E şunları konuşalım da. Tamam, bunları da şey. Evet.
Başladı.
Nere başladı lan? Uzun bir aradan sonra merhaba dostlar. Emre dedi ki madem bize geldin, yorgunsun, argınsın, çeyizini de getirmişsin. Hadi şunları bir tanıt da bir video olsun. Videoyu o yüzden çekiyoruz. Ee,
E çünkü öbür türlü oturup tek tek kitapları bana anlatacaktı. E ona harcayacağımız vakitte hem ben dinlemiş olurum hem herkes dinlemiş olur.
eyvallah. Buradan isteksiz olduğum anlaşılmasın tabii. Bana da fırsat doğdu.
Kesinlikle o aldım. <laughs>
Çok severim kitap anlatmayı. Bilir arkadaş, Kalu Bela'dan beri dinliyor benim e, bireysel kitap tanıtımlarımı. Beşiktaş'a gittim. Stajımın bitiminde kazandığımız sertifikaları alabilmek için. O esnada İstanbul'a birkaç günlüğüne döndüğüm için nereye gittiysem orada birkaç iş görmek istiyorum. Beşiktaş'ta aklıma geldi. Bir deniz müzesinin içinde hediyelik eşya satan bölümde güzel kitaplar oluyor. Oraya bir gitmek istedim. Bir de Akaretler'de daha ziyade İngilizce kitaplar satan bir yer var. Minua. Girişte böyle dikkat çekici İngilizce güzel yayınlar var. Fakat onun alt katında bazı mitoloji, tarih, felsefe eserleri bulunduğu için bugün alt kata inmek aklıma geldi. Oraya biraz bakınayım. O stajdan çıkıp Akaretlere doğru yürürken haberini almadığım bir sahaf festivali varmış Beşiktaş'ta. Hadi uğrayayım dedim. Çok da adetim değildir sahaf festivaline uğramak. Çünkü burada festivale katılan birçok sahaf nadire üye. Zaten bir şey bakıp sipariş edebiliyorsunuz nadirden malum. Veya herkes yerli yerindeyken de gezebiliyorsunuz. Yani sahaf festivalinde ne oluyor? Bunlar bir araya geliyorlar. Tabii ki çok uzaktaki bir sahafa bir şey sipariş etmek yerine oradan da alabiliyorsunuz. Bir de gidince biraz tabii tenzilat oluyor. Neden? Nadire komisyon vermiyorlar vesaire falan filan, kargo ile uğraşmıyor adam. E bugün açıldığını bilsem açılış gününde gitmem. O kadar denk geldi. E şimdi bu standdaki genç arkadaştan güzel kitaplar aldım. Şimdi bu standdaki arkadaşa artık böyle fiyatları şüpheyle bir daha sormaya başladım. Selim Deringil, Boğaziçi'nin emektar hocalarından Selim Deringil çok kıymetli bir tarihçimiz.
Biraz yaklaş.
Kendisi modernleşme dönemi Osmanlısını ele alan, kıymetli eserler vermiş. Tarih literatürümüze çok değerli fikirler ve çalışmalar katmış bir hocamızdır. Kendisinin İktidarın Sembolleri ve İdeoloji adı altında ikinci Abdülhamit dönemine ait bir takım özgün fikirlerini serdettiği bir çalışması var. Ben de uzun zamandır almak istiyordum. Bunun baskısı tükenmiştir. Nadir de vardı daha ziyade. Fiyatını sordum. on beş lira dedi. Ben de bu kitabın baskısı bittiği için nadirde pahalı olduğunu biliyorum ama kaç olduğunu unuttum. Telefonda kitap listemin yanında nerede ne kadar olduğu da yazıyor. Baktım fahiş bir fiyat. Sonra biraz daha biraz daha tararken Cengiz Şişman, kendisi zannediyorum Amerika'da doktora tezi yaptı. Cengiz Şişman'ın uzmanlığı Osmanlı'da dönme. Ama buradaki dönmeden Dinden dönme anlaşılmalıdır. Bunun iki türlüsü var. İhtida adı altındaki dönüş başka bir dinden İslamiyet'e dönüş. Tanassur adı altındaki dönüşse İslamiyet'ten gayrimüslimliğe, Hristiyanlığa vesaire e, geçiştir. Cengiz Şişman Osmanlı tarihinde daha ziyade bizim Sabetay Sevi örneği e, özelinde bildiğimiz e, dönme hareketlerini e, inceleyen çok önemli bir hoca. Bu alanı didik didik etmiş. Bir takım arşivlerle, arşivlerden buluşları var. Kendisinin dil bilgisi de kuvvetli olduğu için böyle çok önemli bir çalışma yapmıştı. Ben bunu daha lisedeyken almak istiyordum ama işte o aralar çok merak ettiğim bir alan değildi. Orada görünce bunun da fiyatını sorayım. Buna da on beş lira dedi. Bakıyorum bu da seksen lira çıkıyor nadirde. Yine baskısı tükenen başka bir kitap. Bu kitap bu ara aklıma takılan ve almak istediğim bir eserdi. Çok değerli Mertol Tulum hocamız. Mertol Tulum Türk dilinin büyük emektarlarından. Rahmetli Şinasi Tekin gibi, Talat Tekin gibi çok önemli Türkologlarımızdan bir sonraki e, neslin mensubu Mertol Tulum. Bu isimler e, daha doğrusu yani Şinasi Tekin değil ama e, Mertol Tulum, onun nesli, sonraki nesil İstanbul Üniversitesi'nin edebiyat tarihine, dilciliğine, edebiyatçılığına çok şey katmış. Oradan binlerce öğrenci yetiştirmiş ve aynı zamanda bütün bu meşguliyetlerinden ötürü mazeret kabul etmeden e, eser vermeye devam etmiş insanlar. Mertol Tulum'un bu e, kitabı Tarihi Metin Çalışmalarında Usul adlı bu kitabı on altıncı yüzyılda yazılmış Menakıbul Kutsiye adlı eserin bundan yirmi otuz sene önce yayınlanırken içinde yapılan bazı hatalara temas etmek suretiyle ortaya çıkardığı bir metodoloji kitabı. Çok garip. Hoca, hocanın buradaki iddiası, ben bir metin yayınlanırken bunca yanlış nasıl yapılır sorusuna cevaben böyle bir kitap yazdım. Yani bu kitabın özü, bu yanlışları yapmazsanız metin düzgün yayınlanır. Tabii çok da ileri gitmek istemiyorum. Söz konusu metni yayınlayan hocalarımız da çok kıymetli. Hata insana mahsus. E, fakat Mertol Tulum çok e, titiz bir hocamız. E, kendisini gözüne çarpan fahiş bir takım yanlışların sayısı fazla olunca böyle bir kitap yazma ihtiyacı hissetmiş. E, Mertol Tulum'un da çalışması önemlidir. Metin tenkidi yapacak kişilerin neleri öncelemesi gerektiğini bildiriyor. Bundan da biraz bahsedelim Emre diğer kitaplara geçmeden. Metin tenkidi de önemli bir konu. Metin tenkidi, tenkitli neşir, bunlar e, önemli konular. E, Batı'da kökü çok daha geriye dayanan bir takım faaliyetler ve yöntemler bunlar. Nasıl? Eski bir yazma eser yayınlanacak veya illa yazma olmak zorunda değil. Bu eser yayınlanırken bir takım açıklamalara başvurup okuyucuya yol gösteren bir açıklamalı kitap ortaya koyuyorsunuz. Yani bir kitap eski, onu yeni harflere çevirdim, bastım, öyle değil.
Hani o ismeye giden herkesin biraz okuduktan sonra yapabileceği bir şey. Ama metin tenkidi dediğimiz olay edebiyat sahasının uzmanlarının yaptığı, yıllardan beri başvurduğu, Batı'da çok daha eski temellere dayanan bir iş. Çok önemli bir iş. Metin tenkidi çok önemlidir. Çünkü bir metnin bir nüshasını alıp herhangi bir yanlıştan azade olduğunu düşünerek onu aynen yayınlarsanız ileride büyük sorunlara yol açar. O metnin başka nüshaları olabilir. Değişik kütüphanelerinde, değişik kütüphanelerinde daha az eksiksiz, daha az yanlış, daha az yanlışlı, daha az eksik nüshaları bulunabilir. Daha eski nüshaları bulunabilir. Bunlar çok önemlidir. Yani bir yazmanın kaleme alındığı tarihe en yakın çoğaltılma tarihini, biz buna istinsah kaydı diyoruz. Bulup yayınlamak önemlidir. Nüshaları karşılaştırmak önemlidir. Dolayısıyla bu metin tenkidi, metin tamiri, bunlar önemli işler. E, velhasıl kelam Mertol Tulum'un da kitabına, bu kitabına baktım. Bu da bir kırk lira civarında. Yine on beş liraya aldım. E bunlar o İngilizce kitap satan e, Minoa'dan aldıklarım. Boş çıkmak istemediğim için aldım. Hani hemen hemen aynı fiyatlara birçok yerden alınabiliyor bu kitaplar ama ince, bir daha kargo parasına gerek yok. Aynı hesaba gelecek diye. Öteden beri almak istediğim kitaplar. Eski Yunan'da Mit ve Din. Bu kitabın aslı Fransızca, önemli bir Fransız yazar tarafından e, kaleme alınıyor. Türkçe'de artık Yunan mitolojisi, daha doğrusu dünya mitolojileri hakkında yayınlar çok arttı. Bunu bizim hocalar da yazıyorlar. Çok sayıda tercüme de var. Yani literatüre hiç hakim olmayan biri bile Minoa'nın alt katına inip mitoloji bölümünü gördüğü zaman bunu zaten anlayabiliyor ki orada ne eksikler var ne eksikler var. Yani o haliyle bile hani Türkçe'de çok sayıda mitoloji eserinin artık mevcut olduğunu e, biliyoruz. Yani Cumhuriyet'in ilk nesli, sonraki birkaç nesil Hasan Ali klasiklerinin o nefis tercümelerini okuyarak bazı mitoloji dünyalarına e, nüfuz edebiliyordu. Şimdi artık çok arttı. Çok farklı dünyalardan, çok farklı üniversitelerin yazarlarından güzel tercümeler var. Değerli...
Oyunlardan çok öğrenildi mitoloji son dönemde.
Evet.
LoL'den galiba Warcraft'tan falan da ben ikisini de oynamadım da.
Hmm. Onlar hangi mitolojiyi
Yani G- G T A'da galiba. Vallahi bilmiyorum da ya işte Büşra, Mustafa falan öyle çok bahsediyorlar.
olabilir?
O şu LoL'de vardı, o öyle vardı diye.
Evet, evet, evet. Yani Yunan ağırlık verilen bir konuydu. Artık Türkçe'de İskandinav mitolojisi hakkında da kitap var. Hatta onu geçtim. Çok sevindirici bir şey. Sanıyorum son iki üç sene içerisinde Vikingler hakkında sadece iki üç sene içerisinde on tane kitap çıktı Türkçe'de. Kaçı telif, kaçı tercüme şu an e, onu ekleyemeyeceğim. Değerli Doğan Hızlan'ın Edebiyat Dönencesi. Doğan Hızlan'ın birçok kitabını basan Yapı Kredi. E, Yapı Kredi'den kendisinin, evet.
Ki kendisi Hürriyet Gazetesi yazarı değil miydi? Aslında Doğan kitap, yani Doğan Holding'le çalışmış biri aslında.
Ha, e, <laughs>
Doğan kitaptan çıkma. Ha, gerçi şu an Hürriyet Gazetesi Doğan grubunun değil de.
evet, e, Yapı Kredi'den birçok kitabı çıkıyor. Doğan Hızlan'ın bizim için önemli özelliklerinden bir tanesi çok Yol gösterici eleştiri ve kitap tanıtım yazıları. E, bunu da almak istemiştim. Ha, değerli bir hoca Ahmet Kara Mustafa. E, Türkçe'de tasavvuf tarihi kitapları da galiba sanıyorum e, arttı. Bu alanın önemli hocaları Ahmet Yaşar Ocak, Haşim Şahin, eski nesilden rahmetli Abdülbaki Gölpınarlı, Fuat Köprülüler. Şimdi sayılarının tabii artmaları, artmasını ümit ediyoruz. Ahmet Kara Mustafa'nın bu, bu kitap çıkalı epey bir oldu. Yapı Kredi, bu çok eski bir baskı olmasına rağmen yedinci baskı. Tanrı'nın Kural Tanımaz Kulları. İslam Dünyasında Derviş Toplulukları bin iki yüz bin ila bin beş yüz elli yılları arasındaki tasavvuf dünyasını ele aldığı kitapta. Şimdi Ahmet Hoca'nın bu kitapları yayınlaması çok önemli. Çünkü interdisipliner çalışmalara her zaman ihtiyaç var. Yani tarihi bir eserde yazılacaksa, edebiyat da yazılacaksa, felsefe de yazılacaksa, sosyoloji de yazılacaksa bunların yan dallarına, alt dallarına, iç içe olduğu diğer e, alanların malzemesine, diğer alanlarda ortaya çıkmış fikirlere ihtiyaç var. Dolayısıyla bu geçişi sağlamamız lazım. Tasavvuf tarihi de önemli bir konu. Yeni alabildim maalesef Ahmet Hoca'nın kitabını. Burada kural tanımazdan kastımızda rint meşrep diye bir tabir vardır. Şimdi tasavvuf erbabı arasında birkaç kol var. Onlarca kol var. Bunlar arasında daha fazla kuralcı hareket etmek yerine, katı bir dünyanın içine e, hapsolmak yerine gönül, neşe, kalp, muhabbet kavramları üzerinden dinin e, güzelliğini yaşamayı tercih eden tasavvuf erbabına biz rint meşrep diyoruz. E, kalbi hareket eden, bu tabi demek değil ki dinin özüyle alakaları yok vesaire. Anlayış farkı var burada. E, bunu Mevlevilikte görebiliyoruz. Veled kolu, Şems kolu örneğinden. Esas benim bugün çok mutlu olduğum, aldığıma çok mutlu olduğum kitap bu. Türk Denizcilik Tarihi. E, tabii bu kitap hakkında konuşmak lazım birkaç yönüyle. Bir kere editör İdris Bostan ve Salih Özbaran. Şimdi bir kere zaten sırf iki büyük hocamızdan bahsetmek lazım. İdris Bostan Türkçe'de en çok ihtiyaç duyulan denizcilik tarihi çalışmalarının piri. Bu tarihçiler İstanbul Üniversitesi ekolü bir nesildir. Salih Özbaranlar, İlber Hocalar, İlber Hoca İstanbul Üniversitesi değil fakat e, aynı nesil olduğu için sayıyorum. Bir, bir nesle dikkat çekmek istiyorum. Feridun Hocalar, Emecenler, İpşirliler vesaire. Bunlar böyle e, çok kıymetli bir nesil. Feridun Hoca biraz daha sonra geliyor. İdris Hoca çok önemli bir denizcilik tarihçisi.
Selçuk geldi.
Ee, onun birçok yayınına biz ihtiyaç duyuyoruz. Makalelerine, derlemelerine. E, çünkü bir alanda hiç çalışılmamış ve bir insan ömrünü ona vakfetmişse oradan çok güzel malzeme çıkıyor.
Nitekim demin zikrettiğim İsmail Erünsal, e, Türkiye'de herhalde kendisi olmasaydı biz kütüphanecilik tarihi hakkında bu kadar geniş çalışmalara sahip olamayacaktık. Hemen yanı başında yer alan Salih hocamız da İngiltere'de doktora yapmış. Bernard Lewis gibi çok önemli tarihçilerin yanında çalışmış. Portekiz hakkında bir emsali var mı hocanın başka bilmiyorum ama e, uzman, Osmanlı-Portekiz ilişkileri uzmanı. Kendisinin Portekizcesi var, İngilizcesi var. E, kendisi çok kıymetli bir hoca. E, onun sayesinde biz Osmanlıların on altıncı yüzyılda Kızıldeniz'deki hakimiyet mücadelesinin bir takım safhalarına te, safhalarını tetkik edebiliyoruz. Gerek Portekizli seyyahlardan hocanın yaptığı alıntılar olsun, gerek yine denizcilik tarihi üzerinden e, bizi aydınlattığı çalışmalarında verdiği bilgiler olsun. Bu da yine bu iki büyük hocamızın bir derlemesi. E, bunu basan Deniz Kuvvetleri, adına yakışır işler yapan kurumları her zaman takdir ediyoruz. E, her zaman çalışmalarının devamını diliyoruz. Hoş geldin Selçuk. Burası Murat abinin dediği gibi home office gibi böyle.
Murat abi kim?
Biri geldi. Murat Bardakçı.
İşte herkes yine Murat abini bilemez.
Ha tamam. Ee, Selçuk'a hoş geldin diyebiliriz yani. İki hocamızın bu çalışması çok kıymetli bir açıdan daha. Oraya en son geleyim. Maddi açıdan. Hiçbir yerde yok. Baskısı tükenen bir kitap. Nadir de olmayan bir kitaptı en son baktığımda. Belki şu an siz bakarsanız <laughs> düşmüş olabilir. Bunu edinin. İlgili olanlar gerçekten bunu alırsa son derece yararlı olacaktır. Bütün bu kitapları aldığıma çok mutluyum. Şimdi gelelim daha genç bir nesle. Evet, staj yaptığım Hükümet ve Liderlik Okulu. Bahçeşehir Üniversitesi'nin önemli üretken bir e, siyaset bilimi bölümü, birimi. E, bu müessesenin her sene yaptığı onca güzel faaliyetinin yanı sıra bunların somut hallerini de teşkil eden e, stajyerlerin yazdığı makalelerden meydana gelen iki dergi var. Yılda her stajyerin yazdığı iki makalenin bulunduğu Haziran ve Ocak aylarına ait. Değerli arkadaşlarımın çok önemli yazıları var. Biraz başlıklardan bahsetmek istiyorum. iki bin sekiz küresel ekonomik krizi sonrası Avrupa'da aşırı sağın yükselişi, A B D'de aşırı sağ gruplar ve ırkçılığın yükselişi, AK Parti dönemi Türkiye-A B ilişkileri, Arap Baharı'nın sosyal medyanın rolü, Arap Baharı'nın demokrasi kavramıyla açıklanması, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İran, İslam devrimi nasıl gerçekleşti? Yelpaze çok geniş görüldüğü üzere. Bunları yazan birçok arkadaşımız siyaset okuyor. Bazısı mezun oldu, bazısı devam ediyor. Yaşları farklı, okulları farklı fakat emekleri eşit. Gerçekten çok emek verilerek ortaya çıkarılmış yazılar bunlar. Hepsini teker teker tebrik ediyorum.
Senin bunda makalen çıktı mı?
Ee, evet, Fakir'in de burada bir makalesi var.
Hangi konu hakkında?
Bir tanesi kanun var.
Şu an elindekinde yok değil mi? Bak onu soruyorum, bana düşünüyor.
Hayır, başlısı.
Bu
Tamam ya.
Başlığı söyleyeceğim.
Benim de bu arada İran devrimi dedin. İran devrimi videosu da var orada, yanı izleyin.
Evet. Babam hiç beğenmemişti onu.
Evet, onu izle, onu, onu izleyin.
Onu izleyin.
Erhan amca beğenmediği için daha fazla izleyin. Şimdi burada benim e, makalem bir tanesi Osmanlı-Fransa ilişkileri üzerine, öbürü de Osmanlı-Macaristan Habsburg, Habsburglarla Osmanlıların Macaristan'da verdikleri uzun soluklu hakimiyet mücadelesini e, ele almıştım. E, fakat onlar benim alanımla sınırlı kaldı. Diğer arkadaşların yaz, yazılarını çok önemsiyorum. Si- siyaset bilimci olmadığım için bunlardan çok istifade edeceğim. E, bu dergilerin basılmasını hepimiz dört gözle bekliyorduk. Her halükarda bu neslin güzel işler başaracağına inanıyorum. İnşallah hepimiz ülkede memnun olmadığımız ne varsa daha iyisini kendimiz başarırız.
Bir tane var.
Böyle bir teme, böyle bir temennim var. Herkese selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun.